Cross.
Cross doğru cevap.
Ha, iyimser.
İyimser doğru cevap.
E, dile kolay.
Dile kolay doğru cevap.
Gönüllülük.
Gönüllülük doğru cevap. Hanımlar beyler, ilk finalistimizle masa başındaki yerimizi aldık. Hemen size WhatsApp hattını hatırlatmam iyi olur diye düşünüyorum. Eğer siz de yarışmaya katılmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay ben numarayı kaçırdım ya diyenler için de hemen tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Özge Hanım tekrar merhaba.
Teşekkür ederim.
Neler oldu görüşmeyeli?
Merhabalar.
Ne yaptınız?
Neler yaptım? Çalışmaya devam ettim.
Çok güzel.
Yine kendime keyif verecek şekilde zaman geçirmeye dikkat ettim. Bol bol güldüm, eğlendim, e, dans ettim.
Çok iyi. Ay ne güzel. Dans da ettiniz.
Evet, çok severim dans etmeyi çünkü.
Çok güzel.
Müzik dinlemeyi çok severim. O yüzden yine şahane zaman geçirdim.
Harika. Çok iyi. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, e, geçen yarışmada birazcık bahsetmiştim ama şimdi tek kadın e, yarışmacı olduğum için biraz daha böyle özel olarak bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
E, ablam e, bir butik işletiyor ve e, dünya için küçük olabilir ama bizim dünyamız için çok büyük adımlarla e, butiğini işletti ve bu zamana getirdi.
Evet.
E, ve daha da önemlisi bir kadın girişimci ama aynı zamanda kadınlara da istihdam sağlayan bir e, butik haline geldi.
Harika. Çok tebrik ediyoruz kendisini.
O yüzden ona ayrıca selamlarımı iletiyorum.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz.
Aylin Eken.
Çok güzel. Harikulade. Ben olsam bir reklam metni yazamam böyle. Onu söyleyeyim.
Eyvah.
Size helal olsun.
Teşekkür ederim.
Peki e, e, kelimelerle aranız nasıl, onları falan da biliyoruz. Son bir siz Beylikdüzü'nde yaşıyorsunuz.
Evet, yaşıyorum.
Oraya oyunlar az mı geliyor?
Evet, yani
Bir şimdi az önce hazırlık yaparken Özge Hanım beni bir fırçaladı incecik. Beylikdüzü'ne niye gelmiyorsunuz ya oyunla diye. Beylikdüzü'ne sık oyun gelmiyor mu acaba?
e, aslında sık oyun geliyor ama e, daha sık neden gelmesin?
Ha. Güzel soru.
Bir de şöyle, Beylikdüzü'nde e, gerçekten hem oyun izlemeyi seven hem de gerçekten tiyatro salonlarını böyle kadim bir şekilde dolduran bir izleyici var. Hem nitelikli hem de katılmayı seven izleyiciler var.
Evet.
Kendim de dahil olduğum için bunu görüyorum. Salonlarımız hep tıklım tıklım.
Ne kadar güzel.
Dolayısıyla ben isterdim ki siz de salonlarımıza gelin. Biz tabii ki sizin bulunduğunuz ya da adres gösterdiğiniz yerlere gelmeyi çok çok isteriz ama bütün Beylikdüzü oraya gelemeyeceğimiz için siz gelseniz biz de çok mutlu oluruz.
Bütün Beylikdüzü gelse ya.
<laughs> Biz de çok mutlu oluruz.
<laughs> Vallahi bunu konuşacağız gerçekten.
Böyle. Tamam.
Beylikdüzü'nde uygun sahneler, tarihlere uygun sahneler varsa muhakkak geleceğiz.
Evet.
Söz.
Çok memnun olurum. Sözünüzü de aldım. Daha ne isterim?
Aynen. Tabii tabii. Ne yapalım? Başlayalım mı ufak ufak?
E başlayalım.
Selamlar da gönderildi.
Haydi bakalım. Selamlar da gönderdik.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
Yelken açtırmak için verilen komut.
Fora.
Fora doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Toptancıdan bir malı çok miktarda veresiye alıp piyasa değerinden daha aşağı, aşağıya peşin olarak satma. Çarşısı vardır bunların.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. P.
Spot.
Spot doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Arkalıksız, üstü minderli ve yastıklı olabilen, oturmaya veya yatmaya yarayan ev eşyası.
Arkalıksız. Koltuk değil.
Değil.
E, sandalye, tabure. Arkası yok.
Evet.
Minderli.
Genelde ahşap olur.
Sedir.
Sedir doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Kavga ve gürültülü bir şekilde bağırışıp çağrışma.
Evet. E, kavga var, gürültü var.
Evet.
Bağırışıp çağrışma.
Az.
Dalaşma.
Ah!
Dalaş.
Dalaş doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. İki harfli mastarla bitiyor. Şimdi istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir şeyi dalgınlıkla bir yerde bırakma.
Unutma.
Evet. Unutma doğru cevap. Yine altı harfli Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Bilir kişi sözcüğünün Fransızca kökenli eş anlamlısı.
Bilir kişi.
Evet.
Bir harf alalım.
Alalım. K. Mesela ev alacaksınız e, bankada.
Eksper.
Eksper doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım. Bir şeye ilave edilmiş durumda olan parça.
Eklenmiş. Eklemek.
E, e, güzel de hayır.
Ekleme. Eklemek.
Yok. E, mastar değil sonundaki.
Ha. Ee, eklenti.
Çok güzel. Yani ha. Eklenti doğru cevap. Özge Hanım, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin dört yüz puanımız var. iki dakika yirmi altı saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor.
Tamam.
Ama biliyorsunuz ki bundan sonra sıkıntılar olabilir.
Tabii.
Daha dikkatli olmakta fayda var.
Yavaş yavaş gidelim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. yedi harflilerle devam ediyoruz. Tek kelime yine Türkçe kökenli. Bakalım soruya. Arapça kökenli teşebbüs sözcüğünün Türkçe karşılığı girişim doğru cevap.
Girişim.
sekiz harflilerdeyiz. iki harfli mastarla bitiyor yine. Bakalım. Bir canlıyı bir felaketten, tehlikeden veya zor durumdan uzaklaştırma.
Kurtarma.
Kurtarma doğru cevap. Yine sekiz harfli Fransızca kökenli yapım eki almış. Bakalım ne olmuş almış da. Güldürücü davranış.
Güldürücü davranış.
Evet.
Komiklik.
Evet.
Komiklik.
Komiklik doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan bir ünlem. Bakalım soruya.
<laughs>
Karşılaşılan olumsuz durum üzerine hayret ve şaşkınlık bildiren bir söz.
Olumsuz bir durum var. Hayret, şaşkınlık var.
Evet. Evet.
Eyvah.
Değil. İki kelime.
İki kelime.
Evet.
Eyvahlar olsun.
Çok güzel oldu.
<laughs> Ee, şaşkınım.
Değil ama.
Bir harf alalım.
<laughs> Bir harf alabiliriz. Z. Güzel yerden geldi.
Şaşkın. Çok şaşkınım. Aa, hayret bir şey.
Hayret. Böyle
Bir harf daha alalım.
bir harf daha alın. Neredeyse şey yapıyordu. Evet.
Akla zarar.
Akla zarar doğru cevap. Yine dokuz harfli tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Bir kimse bir düşünce ve bir durumu kötü bularak ondan uzak durma duygusu. İkrah etmek.
Bıkmak. Bıktırmak.
Yok yok. O, o duygunun biraz daha şeyi, çirkini.
Yok. Ha, usanmak gibi bir şey.
Biraz daha.
Ee, usandı, kustu, öğürdü yani. Çok hiç sevmedi bunu.
Ay evet.
Öyle de değil. Kötü bularak ondan uzaklaşma durumu.
Ha. Evet.
İkrah geldi.
Evet.
Bir harf alalım.
Bir harf verelim.
İkrah.
T.
Tiksinmek.
Tiksinmek doğru cevap. on harflilere geçtik. Fransızca kökenli on harfli bir cevap istiyoruz şimdiki soruyla. Yumurta evresinden ergin olana kadar hayvanın geçirdiği değişimler.
Oluşum.
Değil.
Ee, bir harf alalım.
Fransızca kökenli biraz bilimsel bir karşılık. Bir harf aldık. Bulmamız gerekecek.
Hmm, yumurta evresinde ergin olmak. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. T.
Yumurta. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık.
Metafor, hayır. Metafor, hayır. Bir harf daha alalım.
Güzel başlıyorsunuz aslında. Bir harf daha aldık.
Evet.
Heh.
Metaformoz. Ay, metafor, aa, metamorfoz.
Metamorfoz doğru cevap. on harfli ve son aradığımız cevap iki kelimeden oluşan bir sıfat tamlaması, mecaz anlam soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. İnsana güven veren, samimi ve dürüst izlenim uyandıran kimseler için kullanılan bir söz.
Bir harf alalım.
Aldık bir tane harf.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha aldık. Süreyi de durdurduk.
İnsana güven veren, samimi ve dürüst.
İzlenim uyandıran kimseler için kullanılan bir söz.
Güven veriyor.
Evet.
İnsana güven veren, samimi ve dürüst izlenim uyandıran kimseler için kullanılan söz. Bir e,
İçten, samimi, içten, dürüst, doğru.
evet, aslında daha biraz mecaz olacak. Ee, böyle gördüğünüzde kendisini size güven veriyor gibi. E, ilk, ilk dikkat gibi bir şey.
Gözü tutmak,
E, si, onunla ilgili, sizinle ilgili değil.
samimi, dürüst.
Efendi insanlar için böyle bakarsınız. Ah be, temiz yüzlü olacaktı.
Üzdü.
Gerçekten, gerçekten olacak iş değil.
Bir harf daha alacakmışım.
Bir harf daha alsanız olurdu gerçekten. yedi bin puan aldınız.
Ne güzel.
Evet, yani on harfli bir yerde patlamış olmamıza rağmen yedi bin puan aldınız. Çok güzel yarıştınız sonuna kadar. yedi bin puan da hafta finali için hiç fena puan değil.
Teşekkür ederim.
Çünkü canımıza okuyor editör.
Doğru.
Ee, mesela gastronomiden bir soru bile sormamış. Yani artık nasıl gerildiyse aynen.
Enteresan. Evet. Her seferinde bir bir canımızı çektirirdi, doğru.
Ya da toktu soruyu hazırlarken. Yani ikisi de olabilir. Evet. Bakacağız şimdi diğer üç yarışmacı neler yaşayacak ama bir yedi bin puanı geçene kadar gün birincisi sizsiniz.
Tamam.
Tadını çıkarın Özge Hanım.
Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür.
Hanımlar beyler, Özge Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci finalistimiz geliyor.